Bu linç yapanlar çok etkili olabilirler ama benim gözlemlerime göre, bildiğime göre çoğunluk değiller aslında. Çoğunluğun içerisindeki azınlıklar ama o kadar saldırganlar, o kadar korkutucular ki büyük bir çoğunluk bu duruma sessiz kalıyor, kayıtsız kalıyor. Ya korkuyor, ya çekiniyor, ya da aman şimdi ne işim var diyor, görmezden geliyor, kafasını çeviriyor vesaire. Bunun e, Türkiye toplumuna çok baskın bir şey olduğu kanısında değilim. Bu kültür hep vardı. Tarihin değişik dönemlerinde değişik gruplara sayıca az olanlara yönelik özellikle linçler, katliamlar yaşandı. Mesela 70'li yıllarda. Aleviler'e yönelik katliamlar bunun çok bariz bir örneğidir. 80 sonları 90 başlarında e, Batı'da Kürt e, vatandaşlara yönelik bir takım saldırılar, e, genellikle e, asılsız bir takım şayalarla yapılan, yok işte tecavüz etti vesaire yaptı gibi, hırsızlık yaptı, cinayet işledi gibi e, saldırılar olmuştu yerel anlamda. Ee, mesela susurlukta olmuştu. Ve o tarihte e, ben Metis yayınlarında Siyah Beyaz dizisinin editörüyken ikinci Susurluk diye bir gazeteci arkadaşa kitap yaptırmıştık. E, bayağı da etkili olmuştu. Susurluk'ta nasıl bir şayiayla bir grup, e, çoğunluğu oluşturan grup az sayıdaki Kürt çalışanlara nasıl bir baskı uyguladığı üzerineydi kitap ama bunun başka örnekleri de vardı. Fakat bunlar hep belli bir yerde kalıp çok daha büyük bir kitleselleşme yoluna gitmedi bunu da büyük ölçüde Türkiye'de aslında her şeye rağmen bir arada yaşama kültürünün bir şekilde varlığıyla açıkladım.